Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle matematik dersinin ikinci dönem son yazılısına çalışacağız. Genel bir tekrar yapacağız fakat özellikle ikinci dönem ağırlıklı konulardan sınavımızda çalışacağız. Başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Olur ya konu isteğiniz olur, paylaşmak olur ya konu isteğiniz olur, paylaşmak istediğiniz mevzu olursa onu da yoruma yazabilirsiniz. Şimdi kalemleri, kağıtları hazırlıyorsunuz. Başlıyoruz. Evet, sorular adım adım gidecek sevgili gençler. Özellikle ikinci dönem ağırlıklı dedim. Çalışmamız şu şekilde olacak. Sorular gelecek. beş saniye bekleyeceğim. Siz durdurup kendinizi test edeceksiniz. Yapamazsanız tabii benden dinleyeceksiniz. Yaptığınız her soru için kendinize on puan veriyorsunuz ve video sonunda kaç puan aldığınızı benimle paylaşıyorsunuz. Anlaştık. Hemen ilk sorularımızla başlayalım. Evet, burada kayma olmuş. Ben şuraya santimetre kareye yazdım. İlk sorumuza bakalım. Bir grafik okuma sorusu. Bir okuldaki altıncı sınıf öğrencilerine büyüdüğünüzde hangi mesleği tercih edersin diye sormuşlar. Bir grafik yapmışlar. Hangisi yanlıştır diyor. A şıkkıyla başlayalım. Erkekler en çok mühendisliği seçmiş. Erkekler pembe renk yapmış. Biraz ters olmuş ama. Neymiş? Bakın, en çok mühendislik, en az eczacı. Doğru mu? Erkekler en çok mühendislik. Kızlar da en çok öğretmenlik. Kızlar sarılar, öğretmenlik mi en çok? Evet. A şıkkı doğru. Bize yanlış lazım. B. Doktor olmak isteyen kızlar ile eczacı olmak isteyen kızların sayısı eşittir diyor. Doktor ve eczacı kızlar. Bakıyorum. Doktor, eczacı eşit mi? Evet. Bu da doğru. Karıştırmayalım fazla. Şöyle, bu da doğru. C. Erkeklerin yüzde kırkı doktorluğu tercih etmiş. Bu dursun. Birazdan yüzde hesaplayacağız. D. altıncı sınıf okuyan kız öğrenci sayısı on dokuzdur. Hemen kızları sayalım. Mühendis olmayan üç kişi, isteyen üç kişi. Doktor olmak isteyen beş kişi. Öğretmen olmak isteyen altı kişi ve eczacı olmak isteyen de yine beş kişiymiş. Toplam beş, on, on altı, üç ekle on dokuz. Evet, bu da doğruymuş. Demek ki C şıkkı yanlışmış. Tabii böyle yapmayacağız. Test edeceğiz. Erkeklerin yüzde kırkı doktorluğu tercih etmiş diyor. Peki erkekler kaç kişi? Hemen onu da hesaplayalım. Mühendis olmak isteyen sekiz kişi. Doktor olmak isteyen şuradan bakın dört kişi. Öğretmen olmak isteyen erkek iki kişi. Eczacı olmak isteyen bir kişi. sekiz, dört daha on iki, iki ekle on dört, bir ekle on beş kişiymiş. on beş erkek var. Peki kaç kişi doktor olmak istiyor? sekiz kişi doktor olmak istiyormuş erkeklerden. on beşe sekiz yüzde kırk olabilir mi? Bakın yüzde kırk bir defa yarımdan az değil mi? Yarısından az. Yarısı yüzde elli olurdu. on beşin yarısı kaç? on altı olsaydı yarısı sekiz olurdu. Demek ki bu sekiz kişi on beşin yarısından fazla. Yani yüzde kırk olamaz. İkinci yöntemde ise on beşin yüzde kırkını hesaplarsınız. on beş çarpı kırk bölü yüz yaparsanız. Bu sıfır bu sıfırı götürür. Ne olur? on beş kere dört altmış. altmışı ona böl altı. on beşin yüzde kırkı altı iken bizim kaç doktorumuz vardı? sekiz. Bu ifade yanlış diyoruz. İşlem yapmadan da çözülebiliyormuş. Onu da göstermiş oldum. Evet, ilk sorumuz biraz uzundu. İkinci soruya gelelim. Bir arsanın altı yüz metrekarelik kısmının apartman yapılıyor. Buna göre apartman yapılan alan aşağıdakiler hangisiyle ifade edilemez diyor.
Alan ölçüleri arasında dönüş yapacağız. Bakın birincisi neydi? Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare bu şekilde gidiyordu. Metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare olarak gidiyordu. Geçiş nasıldı? Yukarı ve aşağı giderken hep çarpı yüz ya da bölü yüz yapıyorduk. Yukarı çıkarken sayımız küçülüyor, aşağı giderken büyüyordu. Hemen bakalım biz neredeyiz? altı yüz metrekaredeyiz. Yani tam şu ortadayız. Burası altı yüz metrekare. Tek tek gidelim. Bakın dekametre için yukarı gideceğim. bir yukarı gittim, iki sıfır sildim. Ne oldu? altı dekametre kare. Yani ifademiz doğru. Bununla gösterilebilirmiş. Santimetre kare yani iki aşağı in diyor. bir, iki inersem her birinde yüzde çarpacağım için dört tane sıfır koyacağım. Zaten altı yüzdü. dört tane de ben sıfır koyarsam ne olur? iki, dört, altı sıfır olur. altı sıfır mı? Evet. Bu da doğru. Desimetre kare bir aşağıdaydı. Bir aşağıda olduğu için iki sıfır ekleyeceğim. iki vardı. iki de ben ekledim. Desimetre kare. Ne oldu? iki, dört tane sıfırlı oldu. iki, dört tane sıfırlı mı? Evet. Bu da doğru. D şıkkı sıfır altı hektometre diyor. Bak dekametreye ne çevirmiştik biz? Buraya demiştik ki altı dekametre kare. Bir yukarı daha çıkarsam ne olacak? iki sıfır atacağım için sıfır virgül sıfır altı hektometre kare olacak. Yani bir virgül değil iki virgül kayması gerekiyordu. Bu ifade yanlış diyoruz. Cevabımız D şıkkıydı. Eğer bu konuyla eksiğiniz varsa sevgili gençler burada anlattığım hızlı anlatımda anlayamazsınız. Bizim amacımız eksik konularımızı belirlemek. Gideceksiniz alan ölçülerine biraz çalışacaksınız. Hemen geçiyoruz. Evet, üç ve dördüncü sorumuz durdurup çözelim. Evet, üçüncü sorumuz yine arazi ölçüyle ilgili. Bu sefer arazi alan dönüşümü yapmamız gerekiyor. Bu arazilerden en çok olan kimdir diyor. O zaman bütün arazileri bir yere dönüştürmemiz gerekiyor gençler. Hepsini metrekareye çevirebilirsiniz ya da hepsini ara çevirebilirsiniz. Hepsi arda kalsın. Bu zaten ar. Bakın hektar. Neydi kuralımız? Hektar, dekar, ar. Bunlar arasındaki geçiş onar onardı. Şimdi hektardan iki aşağı indiğim için iki sıfır ekliyorum. altı yüz ar. Dekardan bir aşağı indiğim için altmış üçte altı yüz otuz ar. En çok dediği için zaten buradan Engin ve Davut elendi. Yani ya Galip ya da Faruk olacak. Şimdi de metrekareden arazi tarafına geçeceğiz. Bakın arazi vermiştik. Bakın burada şöyle bir kural vardı. bir ar bir dekametre kareye eşit. O zaman biz bu metrekare neye çevireceğiz? Önce dekametre kareye çevireceğiz. Dekametreye çevirmek için bir yukarı çıkmam gerekiyordu metrekareden hatırlayın. Metre kare, sonra dekametre kare, sonra hektometre kare, sonra kilometre kare vardı yukarıda. Bir yukarı çıktım, iki sıfır sildim. Ne oldu? beş yüz doksan dekametre kare. Dekametre kare de ara eşitti. O zaman beş yüz doksan ar olacak. beş yüz doksan ar çıktı Faruk. Galip neydi? altı yüz otuz. Demek ki Faruk da Galip'ten küçükmüş. En büyük uzunluk D şıkkı Galip diyoruz.
Dördüncü sorumuz aşağıdaki birim kareli kağıtta A B C üçgeni çiziliyor. Buna göre alanı nedir? Alanın iki formülü vardı. Bir, eğer sana dik üçgen verirse şu kenar ve şu kenarı çarpıyordun. Dik olan kenarları çarpıyordun. ikiye bölüyordun. İkinci yöntem, eğer sana bir üçgen verirse şuradaki taban A, şuradaki yüksekliği verirse bu sefer de yükseklikle tabanı çarpıp ikiye bölüyordun. O zaman biz de öyle yapacağız. Tabanımız burası bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kare. Yukarı doğru yükseklik de şöyle çiziliyordu. Çizemedim tam olarak. Şöyle düz çizmeye çalışacağım ama yine çizemedim. Önemli değil. Şuradan sayacağız. bir, iki, üç, dört. Yükseklik kaçmış? dört. O zaman alan bulmak için çarpıp ikiye böleceğiz. Alan eşittir. Tabanımız yedi, yüksekliğimiz dört bölü iki yapacağız. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekizi ikiye böl on dört olarak buluyoruz. Cevap B şıkkıydı. beş ve altıncı sorularımızda devam ediyoruz sevgili gençler. Yine durdurup çözüyorsunuz. Hemen çözüme geçelim sevgili gençler. Fakat çözüme geçmeden önce hala videoya beğeni atmayan arkadaşlarımız ve yorum yapmayanlar varsa aşağıdan destek olmak için beğeni ve yorum atabilirler. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki şekilde A B C D dikdörtgeni paralel kenardır diyor. Buna göre boyalı bölgenin alanı. Bakın bütün paralel kenarın alanı sormuyor. Bize neyi soruyor? Sadece boyalı kısmı soruyor. O zaman ne yapacağız? Önce bütün paralel kenarı bulacağız. Oradan şuradaki beyaz kısmı çıkaracağız. Peki beyaz kısım ne? Bir üçgen. Bak paralel kenarın bu alt kenarı on ise üst kenarı da on mudur? Evet. O zaman burası yedi ise ondan yedi çıkarın. Şuraya üç kalır. Tamam mı? Tamam. Hemen üçgenin alanını bulabiliriz. Dik kenarların uzunluğunu biliyorum. Alan eşittir üçgen için. Aşağısı sekiz, diğer kenarı üç. Bunu ikiye bölüyoruz. sekiz kere üç yirmi dörttür. yirmi dört bölü iki on ikidir. Demek ki beyaz kısım on ikiymiş. Tamam. Peki paralel kenarın tamamı nedir? Paralel kenarın alanı. Mavi alanı bulmuyoruz. Bakın paralel kenarı. Taban çarpı yükseklikten buluyorduk. Bakın şurayı taban ya da şurayı taban kabul edersen onun yüksekliği neredir? Şuradaki sekiz. Yani on çarpı sekiz eşittir seksen. Bu da tamamı. Bize neresi lazım? Sadece mavi bölge. Mavi bölge eşittir seksenden on iki çıkararak bulacağız. seksenden on iki çıkar. altmış sekiz doğru cevap olacaktı. A şıkkı cevabımız diyoruz. Altı sorumuz açılarla ilgili. Evet, aşağıdaki sokakların gösterimi verilmiş. Plana göre Can Sokağı ile Atalay Sokağı arasındaki açıyı soruyor. Yani şuradaki açıyı soruyor. Şurada ne görüyorsunuz? Maviyle gösterdiğim açıya ne diyorduk biz? Tam açı, yani yüz seksen derece. Şuradaki sembol ne anlama geliyor? Sileyim daha iyi göresin. Şu ortadaki sembol ne anlama geliyor? Bu da doksan derece demek. Hemen buradan rahatlıkla çözebiliriz artık. Önce doksan ile altmış sekizi toplayacağım. yüz seksenden çıkacağım. doksan artı altmış sekiz sekiz yapar. dokuz altı daha on beş yapar. yüz elli sekiz. Son işlemde de yüz seksenden çıkarak eksik açıyı bulacağım. yüz seksen eksi yüz elli sekiz. Sıfırdan çıkmaz. Elden aldık. ondan sekiz çıktı. iki, yedi kaldı. yediden beş çıktı. iki, birden bir çıktı. sıfır. yirmi iki derece, yani şu soru işareti yere yirmi iki kalıyormuş. B şıkkı doğru cevap diyoruz. Evet, hızla ilerliyoruz. yedi ve sekizinci sorularımıza geldik sevgili gençler. Çemberler ve dairelerle ilgili bir soru. Durdurup çözelim. Hemen yeni soruya bakalım. Yarıçapı R olan çemberin çevresini iki pi R'den bulabilirsiniz demiş. Hakkı pergelin ucunu beş santimetre defterine bir çember çiziyor. Buna göre Hakkı'nın çizdiği çemberin çevresi nedir diyor. Öncelikle pergel neydi? Bakın şu şekilde bir ucu vardı, iğne vardı burada. Buraya da kalemimizi koyuyorduk. Böyle çevirdiğimizde bize çember çiziyordu. Hakkı ne yapmış? Kendine pergelini beş santimetre açmış ve bir daire çizmiş. Eğer dairenizi beş santimetre açarsanız merkezi burası. Kenara olan uzaklığı mesela kalemi de buraya koyarsınız, tam tur attığınızda aslında o açtığınız beş santimetrelik açıklık bu çemberin yarıçapı olur. R neymiş? beş santimetre. Artık çevre hesaplayabiliriz. Kural neymiş? iki çarpı pi çarpı yarıçap yani R. Yazalım, iki çarpı pi kaç? üç. Yarıçap kaç? beş. Bunları çarparsak iki kere üç altı, altı kere beş otuz santimetre yapar. Yani cevabımız B şıkkıydı. Sekizinci sorumuz yine çemberle ilgili. Bize buradaki kırmızının, yani kırmızı karenin alanını altmış dört olarak vermiş, çemberin çevresi soruyor. Biz çemberin çevresini bulmak için neye ihtiyacımız var? Yarıçapa. Bakın şurada O noktasıyla A noktası arasındaki şu mesafe var ya, bu aslında çemberin nesidir? Yarıçapı, yani R değeri olarak yazıyoruz. Yarıçapıdır. O zaman ben karenin bir kenarını bulursam yarıçapı bulmuş olurum. Bana karenin alanını, karenin alanını, kare alanı diyelim. Kaç demiş? altmış dört. Biz kareyi nasıl buluyorduk sevgili gençler? Kenarları birbiriyle çarparak. Yani iki kenarda aynı oluyordu zaten. O zaman aynı iki kenarı çarparsak altmış dört oluyorsa nedir bu sayılar? sekiz kere sekizdir. sekiz kere sekiz altmış dört. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Demek ki o zaman yarı çapımız sekizmiş. Artık çevre hesaplayabiliriz. Kural neydi? iki çarpı pi çarpı r. iki. Pi'yi üç demişiz. R'yi ne bulduk? sekiz bulduk. Yazdık. Çarpalım, iki kere üç altı. altı kere sekiz kırk sekiz santimetre yapıyor. Cevap C şıkkı. Ve son iki sorumuza geldik sevgili gençler. Yine videomuzu durdurup çözmeye çalışın bakalım. Hemen dokuzuncu soruya bakıyorum. Aşağıda ayrıtları birim küplerden oluşan bir prizma veriliyor. Bu prizmanın kaç birim küp olduğunu soruyor. Yani içeride kaç tane küp sığdırabiliriz? Bu hacimleri biz bulurken ne yapıyorduk? Genişlik, uzunluk ve yüksekliği birbiriyle çarpıyorduk. Genişliğe baktığımızda ne var? Bakın bir, iki, üç tane küp var.
Uzunluğa baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Yukarı doğru bir, iki, üç, dört, dört tane küp var. O zaman bunun hacmini bulmak için kaç birim küp olduğunu bulmak için hepsini çarpıyorsun. üç tane sağa doğru, altı tane sola doğru ve yukarı doğru da dört tane var. Çarparsak, bu arada çarpmayı noktayla gösteriyorum bazen. üç kere altı on sekiz, on sekiz kere dört, kırk oradan otuz iki, yetmiş iki yapar. Cevap yetmiş iki, D şıkkı diyoruz. Kolay bir soruydu. Oyun sorumuz. Ahmet Bey ayda yaklaşık yüz seksen bin desimetre küp doğalgaz kullanmıştır. Doğalgazın metreküp fiyatı iki virgül altı T L ise Ahmet Bey'in doğalgaz tüketim bedeli olarak ödemesi gereken tutar kaç T L'dir? Hemen bakalım, burada hacim ölçülerini dönüştüreceğiz. Sonra da problemi çevireceğiz. Bakın neymiş? Metreküp fiyatı iki virgül altıymış. Bak, metreküp iki virgül altı T L'ymiş. Fakat biz neyi biliyoruz? Desimetre küpü biliyoruz. Hacim ölçüleri yine diğerleri gibi bak kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre yazıyorduk ya. Yukarı ve aşağı giderken çarpı bin bölü bin yapıyorduk. Yani sayısal değer olarak yukarı çıkarken sıfır siliyordun. O zaman bölü bin. Aşağı inerken sıfır ekliyorduk. Çarpı bin yapıyorduk. Yani her basamakta üç sıfır ekle üç sıfır sil yapıyorduk. Tamam. Neymiş? yüz seksen bin desimetre. Önce metreküpe çevirmem lazım. yüz seksen bin desimetre küpü metreküpe çevirmek için bakın aşağıdayım. Bir yukarı gittiğim için ne olacak? sıfır sileceğim. Kaç adet? üç adet sildim. Ne olacak? yüz seksen metreküp. Tamam. Ahmet Bey yüz seksen metreküp doğalgaz kullanmış. Ta adedi neydi? iki virgül altı. O zaman yüz seksen ile iki virgül altıyı çarpacağız. Fiyatı bulmak için yüz seksen çarpı iki virgül altı diyorum. Bakın şöyle bir pratiğimiz var. Eğer buradaki virgülden kurtulmak istiyorsan şu sıfırı kullanabilirsin. Bu sıfır buradaki virgülü götürür. Yani on sekiz çarpı yirmi altı yapabilirsin. Yok hocam bu kafamı karıştırıyor. Böyle pratikler kafamı karıştırıyorsan direkt çözebilirsin. Virgüllü sayıları, virgüllü sayıları nasıl çarpıyorduk? Virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. Sonra geri koyuyorduk virgülü. altı kere sıfır sıfır, altı kere sekiz kırk sekiz elde dört. altı kere bir altı dört ekle on. iki kere sıfır sıfır, iki kere sekiz on altı elde bir. iki kere bir iki ekle üç. Topla sıfır, sekiz, altı, dört. dört bin altı yüz seksen. Sonra bir virgülü geri koy. dört yüz altmış sekiz çıkar. Evet, bu sorunun cevabı da A şıkkıydı. Sorular içinde belki de en zoru buydu. Çünkü hem, hem hacim ölçüleri dönüştürmen gerekiyor, hem problemi anlaman gerekiyor, hem de ondalık sayılarda çarpma işlemi yapman gerekiyordu. Birden çok kazanım vardı bu sorumuzda. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi öncelikle aşağı iniyorsun, yorum kısmına eğer puanını hesapladıysan kaç puan aldığını yazıyorsun. on sorudan takıldığın konular varsa onları yazıyorsun. Fırsat bulursam onlar için ayrıca video hazırlayacağım sevgili gençler. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir. Ekrandaki iki kutucuktan diğer videolarımıza da ulaşabiliriz. Bir dahaki videoda görüşürüz.